Ferit, bu kız neden sürekli burada? Sürekli senin dibinde.
Aa, Pelin de buradaymış. Normal ama artık. O da bu evin bir kızı sayılır. Değil mi dede?
Derdin ne senin çocuk? De ne diyeceksen açık açık.
Nasıl ya? Sana söylemediler mi? Bak onca şey yaptın, ettin. Hala senden bir şey saklıyorlar. Görüyor musun? Bunların hiçbirine güven olmaz dedeciğim.
Ferit.
Neyse. Ben kendi müjdemi kendim vereyim o zaman. Ben Pelin'e evlenme teklif ettim. Hı hı. O da sağ olsun kırmadı, kabul etti. Canım benim. Siz beni boşu boşuna ikna etmeyin diye. Günün birinde, aa bakın bu çocuk boş kaldı, hadi evlendirelim bunu demeyin diye ben önlemimi aldım. Aileye de bir torun vermek gerekiyor artık falan. Sen de Pelin'le tanıştın, gördün, elini öptü. Daha iyi bir aday bulamayız diye düşündüm. Yanlış mı etmişim?
Ağam.
Dede, eğer onayın yoksa hemen söyle. Boşu boşuna gelmesin kız. Gönderelim gitsin.
İyi yapmışsın. Hayırlısı olsun. Yapın ne gerekiyorsa.
Seyran ya. Uf, delireceğim. Açın şu telefonu biriniz ya. Allah'ım. Allah'ım şu yaşadıklarıma bak ya. Şu yaşadıklarıma bak. Kafayı yiyeceğim ya.